Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir kanal tanıtımı videosuyla yine karşınızdayız. Kanal tanıtımının 6. bölümündeyiz. Bugünkü videomuzda Muhteşem Oyuncu kanalını tanıtacağız. Videoya geçmeden önce videomuza like atmayı ve videolarımızdan haberdar olmak adına abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizin de kanal tanıtımınızı çekmemi istiyorsanız bana 5 abone göndererek ve bana bildirerek söyleyebilirsiniz. Dün 5.'yi yaptım. Bugünkü videomda da 6.'yı yapıyorum. Bayağı bir katılım sağlandı kanal tanıtımlarına. Şimdi Muhteşem Oyuncu kanalındayız. 59 abone ve banner'ı yok. Benim de banner'ım yok. Kanal logosu güzel ama farklı şeyler katması gerekiyor. Son videosunda 3 gün önce 53 görüntülenme almış. Efsane kutu açılımı 35 like özel 6 dakikalık bir video. Hakkında'ya gelirsek, evet, hakkında merhaba, ben Good Usta. Ben normalde başka hesabı olan az abone olan biriyim. Abone olun, evet abone olup like atın diye yazmış. 230 görüntülenmesi var toplamda. Şöyle bakacak olursak Brawl Stars içerikli bir kanal. Yine Brawl Stars içerikli bir kanal. Az izlenmesi var. İnşallah çoğalır izlenmeleri. Bugünkü kanal tanıtımımızın sonuna geldik arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.